Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Muhteşem ötesi bir tip indirdik ve geldi arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. İnşallah indirir onu yere. Hadi. Sazdı. Bir işe yara. İndir onu. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Baskanın yanındaki. Eğer onu... Bak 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 nereye götürüyor onu. Gel. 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 Hadi. Aşağı in. Gel. Gel. Arkadaşlar çok güzel. Budapeşte dediğimiz kırmızı Budapeştelerden. Harbiden çok güzel kuş. Gelir mi gelmez mi hiçbir fikrim yok ama şimdi diyeceksiniz ki yani belli olmaz arkadaşlar, kuş bu. Kafası hep yukarıda. Ben bekliyorum. Yere inerse muhakkak alırız da yere inmezse sıkıntı. Hadi bir yere in. Eyüp de kümeste kaldı maalesef. Gel gel. Gel kızım. Ayağında marka mı var lan? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kuş. Ben bunu yakalarsam dişiye de benziyor. Çok iyi olur. Bakayım yere bir insin. Hadi Baska indir onu aşağıya. Bak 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 kafasını nereye soktu Arap. Arap nereye soktu kafasını? Gel. Arkadaşlar bir videoyu duraklatmam lazım. Arap sıkıştı çünkü oraya. Gel. Gel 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 gel. Hayvanın kafası sıkıştı oraya. Ah, sete çıktı hayvan ya. Gel Eyüp yavaşça yanıma gel. Bekle. Bekle. Gel yanıma. Gel sen kamerayı tut. Ah bekle. Bekle Eyüp. Bekle. Oo çok kötü yere gitti ya. Eyüp. Yanıma gelir misin Eyüp yavaşçana? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Gel böyle. Sen otur sandalyeye. Güzelce onu çek. Sadece ona odaklan. Yavaş yavaş ol. Acele et. Tamam. Gel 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 gel. Aç bu aç. Aç. Bayağı aç. Gel gel. Gel kızım. Gel. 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 Gel martılardan korkuyor. Gel. Gel gel gel. Gel. Ulan kepçeyi her zaman buraya çıkartıyorsun. Bugün de kepçeyi çıkarmamışsın Eyüp. Kalkacak bu hayvan. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel gel gel. Kalkacak bu hayvan. Kalkacak. En ucuza gitti. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kalkma kalkma. Gel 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 gel. Gel buraya gel.
Kalktı.
Ulan var ya. Gel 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 gel. Ya nereye gidiyor bu ya? Şimdi çıkartacağım. Nerede o?
Şurada amca bak.
Sen konuşsun.
Tamam.
Nerede?
Ah be, onların arasına girdi. Bak amca en üstte.
Şu ayrılan değil mi?
Evet.
Şu alttaki mi? Nereye gitti?
Şurada gidelim mi amca tek başına uçan?
Gel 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 gel.
İşte o.
Gel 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 gel. Görüyor musun? Şansa bak ya. Bakalım gelecek mi? Ya harbiden var ya fena bir tip ha. Onlara mı indi?
İndi. Şimdi indi.
Vay be.
Amca.
Maalesef arkadaşlar kuş gitti. Yapacak bir şey yok. Benim hatam aslında gitmesi. Değil mi?
Evet.
Ben kepçeyi çıkaracaktım. Olmadı, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun ama gerçekten güzel bir tipti arkadaşlar.
Çok güzel kırmızıydı.
Kırmızı şallı. Muhteşem bir şeydi. Ama bırakmadı ki. Arap oraya sıkıştı. Arap sıkışmadı, sen çıkana kadar maşallah. Kuş burada iki tane yem yeseydi. Bak o daha yeni fark etti biliyor musun? O onun değil. O onun değil o kuş. Bak. Değil.
Baksana daha yeni fark ettik. Kümesten kuş çıkar.
Aa.
Sokmaya çalışıyor.
Vallahi arkadaşlar güzel bir tipti ama kısmet değilmiş. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Her zaman kuş yakalayacağız diye bir şey yok. Bu arada bu yaralıyı açtık kanadını arkadaşlar. Ona da sopayı vurdum uçsun diye. O yemi al oradan dökecekler. İnanılmaz bir tipti ya. Gerçekten kümesin ağzına kadar geldi. Ama gel gelelim.
Amca. Bağdat.
Ne Bağdat'ı ya. Çocuğun Mardin'i.
Ha.
Güzelim kuş elimizden böyle kayıp gitti arkadaşlar. Güzel bir kırmızıydı. Rengi mengi çok güzeldi gerçekten. Hem de paçasız arkadaşlar. Paçasız olması güzeldi, anladınız mı? Hani bir paçalı olsa bilmiyorum yani. Bunun kadar görüntüsü yoktu herhalde. Ama hayvanın kanatları yeni gelmiş belli. Kanatları eksikti. Kısmet değil ya. Gerçekten kısmet olmayınca yakalayamıyorsunuz. Ben onu bir kez daha anladım. Bak az önce yerinden oynayamıyordu. İlacı verdi, gördün mü nasıl kendine geldi hayvan.
Hayvan yerinden zıplıyor.
Havalar değişmeye başladıkça kuşların uçumları da biraz tuhaf olmaya başladı arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum ya. Şimdi ilaç gireceğiz tabii. Tekrardan önlemek için hava değişimi falan. Arkasından bir vitamin girelim. Birkaç gün sonra da tekrardan hayvanlara bir kefir takviye yapalım. Nereye kayboldu ya? Ya indi mi o muydu inen ya?
Yo, inen oydu amca.
Oydu değil mi?
Evet.
Ha, hala inanmak istemiyorum. Gerçekten çok güzel bir kuştu.
Aslında o da yeni fark etti, onun değildi. Kümesi nasıl açtı görmedin mi?
Herhalde büyük ihtimal onun değildi. Biz uğraştık. Geldi bizim kümesden kalktı gitti. Hop oraya girdi. Ya hayvanın iğnesi yok. Görüyor musunuz arkadaşlar, martıya bak ya. Kovala şunu ya. Gene korkutacak hayvanları. Sanki burada yemek varmış gibi geliyor. Tabi alıştılar kuşları almaya. Burada kuşlarla doyuyorlar ya. Ne o?
Baksana nasıl ötüyor çikolata.
Çikolataya mı ötüyor?
Evet. Çikolata dişi de sanırım. İnşallah dişi.
Sabuniye ötüyor. Ya arkadaşlar bu tip de bu ara iyicene sapıtmaya başladı. Kendine 3 tane dişi baskıyı eş etmiş. Kimseyle de eşleştirmiyor. Sadece kendi eşleşiyor onlarla. Bizim erkek baskalar da bu arada hepsi eşsiz kaldı onun yüzünden. Ne yapayım ben anlamadım ya. Zaten dişi sıkıntımız var. Yetmezmiş gibi beyefendi gitmiş 3 tane kendine dişi ayarlamış. Biz ne kadar eş kapatsak da tekrardan yine bununla eşleşiyorlar. Şu an onun dişisi yok tabii, görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni bu arada Osman abinin verdiği çok güzel bir baska dişi var. Şöyle göstereyim tipini öttüğü arkadaşlar. Bu arada bu yeni. Çok güzel bir dişi. Dişiye ihtiyacımız var dedik. Sağ olsun kırmadı bizi. Hemen kendi soyundan bir tane sabuni sarı kalemlilerden ayarladı verdi. Bizim açıkta olan şu erkeğimize vuracağız arkadaşlar şuna. Çok güzel, nasip olursa yavrular alacağız.
Umarım istediğimiz gibi dişi çıkar da, çünkü hiç uçurmamış, yavru kızması, dişi çıkmış, tüye girecek. Tam kendini belli edecek. Bize ayırmıştı. Daha önce bizi götür diye söyledi. Ben götürmedim. Fakat şu an dişi ihtiyacım olduğu için tekrardan verince mecburen ben de kuşu getirdim arkadaşlar. Çünkü dişi baskıya ihtiyacım var. O yüzden erkekler boşta kalmasın. En azından onlardan da yavru alabilelim diye. Bu güzel dişiyi bize layık gördü. Buradan gene ona sonsuz kez teşekkürler. Bizi kırmadı. Kendi kuşlarının soyundan, yıllardır baktığı hayvanların soyundan bir dişi de bize verdi. Al kardeşim sen de olsun. Üret, uçur, yavrularını alıp diye bize verdi. Osman abiye de buradan tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle de bir video olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel, heyecanlı bir videoydu ama ne yazık ki sonunda yakalamadığımız için pek fazla şeyimiz olmadı, keyfimiz, ama olsun. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.